Tevhid dininden bir haber, Allah'ın hanif dini İslam'ı, Kur'an'ı ve sahih sünneti arkasına atmış ve görmezden gelen şirk toplumu, kendini avutmak, kendini teskin etmek ve bir bakıma deşarj olmak için türlü türlü hurafeleri, bid'atleri din adına yaşamaya, ihya etmeye ve yeri geldikçe de kutlamaya devam ediyor. Şirk toplumunun yaşadığı ve gittikçe daha çok rağbet göstermeye devam ettiği bu bid'atlerden bir tanesi de sözüm ona Kutlu Doğum Haftası, Kutlu Doğum etkinlikleri, bir diğer adıyla Mevlid Kandili kutlamaları. Kendilerine tevhid davası, Kur'an ayetleri ve Allah Subhanahu ve Teala'nın indirdiği hakikatin yaşanması ağır gelen, Kur'an ve sünnetten olabildiğince kaçınan, uzaklaşan bu toplumun nefsine hoş gelen ve kolayına gelen bu tür hurafeleri yaşamaları onları teskin ediyor, belki rahatlatıyor. Allah'a bu vesileyle ibadet ettiklerini düşünüyor olabilirler. İslam'da yeri olmayan, ne Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı veya yapmaya teşvik ettiği, ne ashabının yaptığı yapmaya teşvik ettiği, ne de onlardan sonra gelen tabiinin, etba'u tabiinin, yani selefin, halefin, ehli sünnetin hiçbir ferdinin ve toplumunun yapmadığı bu pis hurafeyi, bid'ati tarihte ilk başlatanlar ve ilk ifa edenler Allah'ın dininin, tevhidin ve ehli sünnetin düşmanları olan Rafizi, Şia devleti Fatimilerdir. Aşırılık, bid'at ve şirk ehli olan Fatimilerin 900'lü yıllarda ihdas ettiği, uyguladığı bu Mevlid Kandili ne yazık ki günümüzde de artan bir katılımla ve artan bir rağbetle ihya edilmeye devam ediyor. Bir Müslümanın ölçüsü Kur'an ve sünnettir. Dolayısıyla Allah'ın kitabı Kur'an'da ve Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında, uygulamalarında ve sözlerinde olan her şeyi alırız, kabul ederiz, iman ederiz. Olmayan bir şeyi de kesinlikle yapmayız. Zira Allah'ın dini kemale ermiştir, tamdır. Herhangi bir eksiği yoktur ve elhamdülillah Allah'ın dini kıyamete kadar da hükümleri, kanunları geçerli ve hakim bir dindir. İslam'ı yaşamamız için bize kitap ve sünnet yeterlidir. İslam'a din adına sonradan sokuşturulan, sonradan ihdas edilen her şey hurafedir, bid'attır ve merduttur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam fe inne asdakal hadisi kitabullah ve hayrel hediye hedyu Muhammedin ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr diye buyurmuştur. Yani muhakkak ki sözlerin en doğrusu, en kuvvetlisi, en sağlamı Allah'ın kelamı, Allah'ın kitabıdır. Ve yolların en hayırlısı da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Ve işlerin en şerlisi, amellerin en şerlisi sonradan ihdas edilen, sonradan dine eklenen, sonradan çıkarılandır. Ve Resulullah devamlı buyuruyor ki bütün sonradan ihdas edilen, ortaya çıkarılan her şey bid'attır. Her bid'at dalalettir, sapıklıktır ve her sapıklığın sonu, her dalaletin gittiği yerde cehennem ateşidir.
Cahil kavmimiz ve toplumumuz Allah'ın dininde olmayan, sonradan uydurulan ve din adına yaşanan bu mevlid kandillerini, bu kutlu doğum etkinliklerini yaşayarak kendi zanlarınca Allah'a ibadet ettiklerini, Allah'a razı ettiklerini ve haşa Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştıklarını vehmediyorlar, zannediyorlar. Bu da vallahi büyük bir yanılgı ve büyük bir sapıklıktır. Düşünün, ehli sünnet olduğunu, Müslüman olduğunu iddia eden bu toplum, ehli sünnetin, Müslümanların ve tevhid dininin düşmanı olan Şiilerin uydurduğu bir bid'ati yürekten severek, mutluluk duyarak sürdürmeye, kutlamaya devam ediyor. Bakın Rabbimiz Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede şöyle bir hitapta bulunuyor. Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Ey Muhammed, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana ittiba edin, bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kesinlikle Allah gafurdur, rahimdir, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Alemlerin Rabbi gerçek anlamda Allah'a itaat edenin, Allah'a sevgi ve muhabbet duyanın bu sevgisinin, bu muhabbetinin, bu gerçek sevgisinin bir gereği ve neticesi olarak Resulüne uymayı emrediyor. De ki ey Resulüm, eğer Allah'ı seviyorsanız bana ittiba edin. Yani siz gerçekten Allah'ın Resulünü seviyorsanız ve Allah'ı seviyorsanız öyleyse bu sevginizin doğal bir sonucu, doğal bir neticesi olarak Allah'ın Resulüne tabi olmanız gerekecektir. Allah'ın Resulüne tabi olmayı neyi gerektirir? Onun yapmadıklarını, emretmediklerini ve razı olmadıklarını yapmamak, razı olduklarını, emrettiklerini, yaptıklarını da severek yapmayı gerektirir. Şimdi peygamberin hayatında yapmadığını, yapılmasını tavsiye etmediğini ve keza ashabının yapmadığını sizin yapmanız pis bir bid'at ve pis bir hurafedir. Devamındaki ayet-i kerimede de "Kul eti'ullâhe ve rasûl fe in tevellev fe innallâhe la yuhibbul kafirin" buyrulur. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin, tabi olun. Eğer yüz çevirirlerse kesinlikle Allah kafirleri sevmez. Yani Allah'a ve Resulüne tabi olmamak, Allah'a ve Resulüne itaat etmemek, onların yaptıklarını yapmamak ve yapmadıklarını yapmak küfrüne ve kafir olmasına sebep olur ki Allah Azze ve Celle de ayetin sonunda fe innallâhe la yuhibbul kafirin buyurur. Allah muhakkak ki kafirleri sevmez. Resulullah'ı sözde sevdikleri için onun yapmadığı, uygulamadığı bir şeyi yapıp uygulayan bu toplum maalesef aynı zamanda dindeki riyakarlığını, samimiyetsizliğini, ikiyüzlülüğünü ortaya koymuş oluyor.
Allah Resulü'nü gerçekten sevmek en başta onun Allah'ı tevhid ettiği gibi Allah'ı uluhiyetinde, rububiyetinde, isimlerinde, sıfatlarında hakkıyla tevhid etmeyi gerektirir. Resulullah'ı sevmek gerçekten onun iman ettiği gibi iman etmeyi, onun buğz ettiği gibi buğz etmeyi, onun sevdiği gibi sevmeyi, onun hicret ettiği gibi hicret etmeyi, cihad ettiği gibi cihad etmeyi, onun yaptığı gibi emri bil maruf, nehy anil münker yapmayı ve onun Allah'ın dinindeki duruşu gibi bir duruş sergilemeyi gerektirir. Vallahi Allah'ın Resulü şu toplumun içinde olsaydı, sözde onu çok sevdiğini, seni görmeden de sevdik ya Resulallah diye sözler sarf eden, onun yapmadığı bir işi yapan, sözde doğumunu kutlayan bu toplum, Mekke müşriklerinin yaptığı eziyeti Allah Resulüne yapar, Taif'teki müşriklerin Allah Resulü'nü taşladığı gibi taşlar ve kovalarlardı, belki ziyadesiyle zulmederlerdi. Elhamdülillah, naslar ortada, din ortada, Allah'ın emirleri ortada, Resulünün yaptıkları ve yapmadıkları ortada. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mevlid kandili büyük bir bid'at ve büyük bir hurafedir. Bid'at mevlid kandillerinde okutulan bir de mevlid vardır. Hatta şirk toplumunun Mevlid-i Şerif diye isimlendirdiği ve kendisinde şeref aradığı şirk dolu Süleyman Çelebi'nin kitabı. Öyle ki toplum Süleyman Çelebi'nin zırvalıklarının tazimde aşırıya kaçtığı, şirk sözlerinin yer aldığı Mevlid kitabını Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'in bile önüne geçirmiş. Pek çok özel günlerinde, toplantılarında, düğünlerinde, sünnet merasimlerinde, nikah merasimlerinde bu şirk dolu kitabı okumayı, okutmayı ve dinlemeyi ibadet haline getirmiştir. Netice itibariyle Mevlid kandillerinin, kutlu doğum haftalarının ve mevlid okumalarının, okutmalarının dinde en ufak bir yeri yoktur. Din adına müşriklerin sonradan uydurduğu, ihdas ettiği pis bid'atlerden bir bid'attır. Bizler Müslümanlar olarak bu tür bid'atlerden ve hurafelerden elhamdülillah beriyiz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Vel ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.